Merhaba gençler. Nasılsınız? İyi mi gidiyor? Bir dakika. Bakalım videoda mıyız? Evet. Dur lan. Evet. Hepinize merhaba gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün kanalımın ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün bilmiyorum çoğunuzun tanıdığımı diyeyim, tanımadığım diyeyim. <clears throat> Minecraft evimle, yani Minecraft evi, yani Buraka'nın, bakın kendisi bu, Buraka'nın, yani kaskı yok ama bu öyle. Buraka'nın <clears throat> server olan Buraka ve Yamat'la gidelim. Server olan John City'deyiz. Ben bu John City'ni fazla bir şekilde oynadım. Setim falan var. Yani böyle güçlüyüm ama yine de video başladım. Neyse. Bura oturmak oluyormuş. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdilik yani böyle havalı itemler falan da var. Şimdi yüz elli dokuz param var. Yani yüz altmış k diyelim. K-Coin bu arada parayla alınıyor. Kendilerinin server var. Eğer girmek isterseniz bir nokta yirmi nokta altı sürümünü gireceksiniz. Ama ilk önce açacaksınız e, Google'ı, e, herhangi bir tarayıcıyı. Oraya John City yazın falan filan çıkır. Oradan giriş yap deyip kayıt olacaksınız. Sonra parolunuzu orada yapacağınız parolu e, aklınıza saklayın. Çünkü buraya giriş yaptıktan login diyeceksiniz. Bakın. Sonra parolunuzu böyle bir şey, ne bileyim mesela buysa parolunuzu yazıp enterlayıp gireceksiniz. Evet. Şimdi kazı kazan oynayalım. Hep olduğu gibi iki yüz elliye on coin beş bin bin iki yüz elli iyi. İyi. Eğer oyunu hakkında öğrenmek isteyenler varsa bana der, ben videosunu çekerim bir gün. Yani e, yarın. Yani ne zaman yazarsanız ondan bir gün sonra çekerim. Size hemen ben atarım böyle, nasıl oynanıyor ne falan anlarsınız öyle. Evet. Şimdi kasaba gidelim ilk önce. Bana yemek gerekli. Böyle üzüm falan da var. Lahana da var. Bal kabak mı? Neyse. Şöyle kasaba gidelim. Artık havuç yiyorum. Yani böyle şey olmaz. Yani harbi havuç yani iyi doyurmuyor. Ha, bu değil. Burası kasaba geldik. Bu iyi bence. otuz beş, yüz, yüz mü lan? Oha, tavşan yüz, yüze satıyorlar. Ha, fazla ucuz. Evet, fazla ucuz yani. Bu yumurtadan on tane alsam bir K yapıyor yani. İyi bence. Neyse. Bize gerekli bu. altmış dört tane alırsam bir tanesi kaça? otuz beş. Ha, iyi iyi.
üç K falan gitti. iki bin iki yüz kırk yedi, iki K, iki K ve iki yüz kırk paramız gitti. İyi. Fiyatlar ucuz. John City'yi harbi seviyorum. Ya fazla iyi. Hoşuma gidiyor. Şimdi gelelim burası çiftçi. Şimdi çiftçiden bu böyle şeyler satıyor. İki tane daha var. Bir var çiftçi, çiftçi eşyaları. Bu ise manav. Burada tohumdur. To-, onların sepetteki halidir. Ee, her şey bulunuyor burada. Şimdi bana gelecek çiftçi. Bakın en kötü bu. Sonra bu ve bu. Bende yani bu var. Yani hava atmıyorum. Yani bu iki bin beş yüz falan. Sanırım. Bir dakika. Tarım kasası. Bu ne? Ağaç tarım kasası. Lan ağaç tarım kasası mı? Şimdi her şeyi anlatacağım size bir tane. Arkadaşlar siz merak etmeyin. Bundan altmış dört tane alırsam. Oo. Fazla mı gitti? Dur. Kaç tane eksilttim? Ağlamıyorum. Para fazla gitti harbiden. Bu bir ne? Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden iki tane yeterli. Diyelim. Bu iki K mı? O, abi direkt bundan alamıyorum. yirmi beş K'ymış. Oha ama biraz fazla para oldu. Neyse. Neyse bir şey olmaz. Ne yapıyor ki bu? Ha, alalım tabii. bir K gitti. Şimdi bakın böyle keseler de var. Böyle isim verdim kendim diye. Mesela bu ne demek? Kendime ait olan eşyalar. Özel eşyalardır falan. Ben burada tutuyorum. Ama direkt sanal yazdıkta sanal sandığınız açılıyor. Böyle bunun içine istediğiniz her bir şey. Burada fazla bir ağrı tutmuş olabilirim. Neyse. <laughs> İstediğiniz tüm eşyaları sanal sandık olarak koyabilirsiniz. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama fazla büyük. Ben maksimum beş sayfa işlettim buradan. Yani iyi. Yani buradan yok olma falan olası da yok. Olası. Bir de mesela otoma, oto toplama diye bir şey var. Oto toplama da bu işe yarıyor ki. Sizin mesela adanıza birisi geldi. Bu arada ada var. Evet. Skyblock gibi. Yani zaten Skyblock. Neyse. Sizin aa, yanınızda birisi var. Ve, ve siz bloğunuzu kıracaksınız. Mesela netherite blok koymuşsunuz, onu kıracaksınız. Korkuyorsunuz ki onu kırdıkta yanınızdaki arkadaşınız alacaktır. Yani burada korkacak bir şey yok. Oto toplama isimli bir şey var. Direkt bir blok kırdınız mı direkt envantere gelir. Yani arkadaşınız çalamaz. Şimdi evet. Limon tohumu var. Kış ve ilkbaharda. Nar var mıydı? Bir tane alalım. Sonra lahana var. Bu da var. Bu da var.
Biber var. Domates de var. Üzüm de var. Evet. Tüm tohumlar var arkadaşlar. Onların güzel bir şey yapacağım. <laughs> Onlara para lazım. Neyse. Buluruz falan. Etkin. Bu arada hazine avı etkinlikleri falan Discord sunucusu var. Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. Orada yeni gelecek güncellemeler falan gösteriyor. Mesela e, bize bir defa şey gelmişti. Hazine avı. Ben Discord'dan okudum. E, oyuna girdim. Hazine avı öyle bir şey ki etrafa haz, sandıklar koyuluyor. Sandık, e, mesela yeni yıldaki sandıklardan hediye falan. Onları klikleyerek hemen alabilirsiniz. Bu arada göstereyim. E, katılmak için orada size şeyleri gösterecek. Burada başlayacaksınız arkadaşlar. Başladıktan sonra hemen ilerleyin. Bakın asla düz falan gitmeyin. Direkt arkadaşlar buradan atlıyorsunuz. Bak burada bir tane buraya. Burada bir tane olacaktır. Ben biliyorum. Bakın burada oluyor. Çoğu zaman buradan bir tane buradan. Buradan da gidebilirsiniz ama ben buradan gitmeyi tercih ediyorum. Buralarda falan. Dur lan burası orası değil mi? Evet. Buralarda falan oluyor. Alıyorsunuz hızlı hızlı. İsterseniz sonra geliyorsunuz. Buralarda için alırsınız. Buralar, o yere benzemedi ama. Dur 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 arkadaşlar ben yanlış şey yapayım. Ben o, o gösterdiğim yoldan gittim on beş tane buldum ama bir dakika. Bakın buradan gidiyordum ben. Buradan gidiyordum gibi bir dakika kabağa da bakalım. Karşıda. Ha evet burası. Buradan gidin yollarına gidin fazla kaz. Yani bulacaksınızdır. Ben yapıyorum yani. Evet. Şimdi diğer yerlere gidelim. Size de göstermek istiyorum. Buraya İşte. İsarem ya sanırım ip yazmak istedi arkadaşımız. Bakalım. İs. Bir dakika anlamadım. İs ne? Ben oynuyorum is, is'i bilmiyorum. Vardı resimler falan. Bura büyücünün odası. Selam. Şşş, sessiz ol diğer odalardan yani büyücüden falan filan. Büyücünün de bayağı büyük yapmışlar. Yerlere blok çizin. İşte söylesene iş ne? İş, is yazıyor. Ben de diyorum is diye bir item falan mı var? İşçi demek istemiş arkadaşımız. Burada mesela zırhlar seçiyorsunuz. Benim en sevdiğim bu zırh maalesef. Neden bilmiyorum ama al almak olmuyor mu? İşçi mi diyorum.
Diyorum. Arkadaşlar bu arada Türk değilim. Azerbaycanlıyım. O yüzden direkt videolar bundan sonra Azerbaycan'da gelir. Yeniden giriş yapalım. Evet. Ha. Deməli, işçi değilmiş. Çok değerli dostlarım. Benim e, benim adaya gel. Ha, evet. E, burada maalesef Türkçe konuşmam gerek. Türk. Sen mi işleyeceksin yoksa birisi mi senin a, senin adanda anlamadım ki. Her neyse. Orada maalesef e, bağışlayın, Türkçe yazmak zorundayım. Server Türkçe. Bura belə bir yerde başlayalım. Burada peluş alabilirsiniz her bir şeyin. Peluşu var. Gördüğünüz gibi. Burada promo bunu alabilirsiniz. Peluşlar çıxır. Ama yok. Süper kahraman şeyleri çıxır bunun içinden. Onlar nədir göstereceğim. John City vardı. Evet, gördüğünüz gibi buraya gelelim. Burası mimar. Mimardan böyle bloklar alabilirsiniz. Yukarısı, evet yukarı iç mimar. Gördüğünüz gibi buradan da böyle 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 şeyler var. Mobilyacı diyelim buraya. Mesela burada oduncu var. Onun yanında da marangoz vardı. Evet. Oduncuda gördüğünüz gibi marangoz da ne işe yarıyor dersiniz? Böyle daha farklı odunları yapmış. Evet. Aha. Dostum belediyemize gidelim. Belediye. Ha, belediyeden başlayalım. Burada şüpheli şans bloğu var. Bakın bundan da olmanız gerek. Sonra bundan aldık da neden bir şey çıkmadı demeyin. Bundan alacaksınız. altı bin beş yüz kakoin, kakoin bundan alınıyor kendi serverlarına. Buna da gerekecek. Bundan fırsatına böyle böyle yapacaksınız. Şimdi içinden bir şey çıktı. Burada özel eşyalar var. Bakın bu altın iğne ne işe yarıyor? Buradaki yakıtlar, bu üç yakıt altın iğneye geçerlidir. Altın iğne ne işe yarıyor? Altın iğne fazla erkenmiş. Çok az adam var. kırk falan oluyor ben girdikte. Neyse. Altın bu işe yarıyor ki arkadaşlar, altın iğnenizi koydukta bende vardı da benim aday birisi soymuş. Buradan gittim. Yok lan. Benim aday birisi soymuş. Ben buranı kırdığımda altın iğnemle gittim. Evet. Altın iğne bu işe yarıyor arkadaşlar. Ama altın iğne aldıktan sonra yüz K mıydı neydi? iki yüz kırk dokuz K paranızın da olması gerekiyor. Neden diye soracak olursanız.
üç yüz kırk dokuz K parayla arkadaşlar <clears throat> siz ona seviyesini yükselteceksiniz. Mesela oradan efsanevi yakıt alacaksınız. Gösterdim ya üç tane. Onları aldıktan sonra yakıtı koyacaksınız ve iki yüz kırk dokuz K para verip upgrade yaptıktan sonra herhangi bir blok yere düşerse ilk önce açacaksınız. Mesela, mesela diyelim açtık ya böyle içi böyle ama fazla az olacak. Sonuçta blok ekle var. Ona tıklayacaksınız. Sonra bir tane blok alacaksınız. Sonra yukarıda blok ekle sözüne bastıkta göreceksiniz ki blok eklendi. Mesela eğer o blok yere düşerse otomatik olarak altın uni ne yapacak? Toplayacak deposuna. Ama iki yüz kırk dokuz K para verdiyseniz ise direkt sizin altın uniye bağladığınız sandığa gidecek. Otomatik olarak kendi deposuna ya sandığa toplayacak. <clears throat> Böyle bir şeyler var. Buranın yine birisi soydum. Neyse. Buranı bitirmek gerek. Ben arkadaşlar bana harbi diyorum beş milyon, bir milyon, on milyon para lazım. Buranı max yapmak için kaç K toprak. Buranın max kaç K toprak. E, taş. Sonra buranın taş falan çekmek. Bura tarla. Tarlamı da kırdılar evet. Bunun ne işi var burada? Evet bu fıskiye bunun içine ee, az önce gösterdim. Bunlar bu tahta ama bu daha iyi. Bunlardan sağ klikliyorsunuz. İçi doluyor. Altta mesela e, bakın oto toplam. Bunu, ha, bir dakika. <clears throat> Hatırlatma geliyor size. Çiftçiden hatırlatma geliyor. Çiftçi dedikte ki e, şeyleriniz mesela büyüyecek. beş dakika mesela diyor ki on dakikaya ekinleriniz kuruyacak falan. Eğer bunun içinde su varsa kendi kendine suluyor. Yoksa elinizle gelip nasıl vereceksiniz diye göstereyim. Elinizle geleceksiniz, bunu alacaksınız. Sağ klikleyeceksiniz. Sulayacaksınız falan filan işte. Evet. Kendi şeyimi de göstereyim böyle. Burada tohumlar, burada bunlar. Burada bir şey yok. Burada sanki böyle yapmışım. Burada da biber falan. Reyon gibi düşünün. Evet. Burada bundan var. Böyle koymuşum. Evet. O süper kahraman şeyler de bu mesela. Robin'in süper bu, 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 bu falan da işte. Bunlar süper kahraman değil ama onlar da yani demek olar. Oyunda adminlerimiz de vardır. Fazla e, yani iyi adminlerdir kendileri. Adminlerin böyle özelliği var. Kafa verme. Böyle kafalarını verebiliyorlar. Mesela bu da admin. Bunu arkadaş olarak koydum. Kanka a, Sirdaş bu Azerbaycanca neyse. Burada ultra koydum. Orada <clears throat> tabii ki en sevdiğim dostumu koydum. Dostum değil, öz admindi ama maalesef bana cevap vermiyor falan. Nedenini ben de bilmiyorum. Kendisiyle de hiç konuşmuyorum. Neyse.
Discord isteyen varsa Discord'da direkt ben yapar, ben atarım size. İsterseniz ama. Ne oluyor lan? Baga girdi bir dakika. Evet. Baga girdik bir dakika. Oluyor işte yani. Ne yapalım? Dur. Aa, ne oldu lan? Bu iki ne? Bir daha git. Yani sonuçta bug oldu arkadaşlar. Böyle şeyler arada bir olabiliyor. Böyle şeyler oldukta direkt admin'e söyleyin. Admin oyunda oldukta kendisi ilgilenecektir. <clears throat> Siz hiç sorun yapmayın. Olmayın falan filan. Sana sesi fazla geliyor olabilir. Özür dilerim arkadaşlar ama maalesef yapacak bir şey yok. Size mesela aslında fazla adam biliyor da bazıları bilmiyor. Bir şey göstereceğim. Bir dakika hemen açılsın. Aa, ben bundan beş tane vardı. Nereye? Buraya koymadım acaba. Olabilir ama neden böyle oluyor? Onun sesi fazla gelebilir, özür dilerim. Buraya mı koydum? Diğer sayfaya mı? Nereye koydum? Benden bunda beş tane su. Ha evet, burada da varmış. Ha evet. Tam beş tane yani altmış dört tane almıştık. Fazla aldık. Çok güzel. Bari işe harcadık paramızı. Neyse, dert etmeyelim canlarım benim. Nasılsın? Ha, şimdi bunları ne yaptığını soracak olacaksanız söyleyeyim hemen. Bang bang. Ya direkt neden kendimi yormak? Ben kendimi fazla yoruyorum abi. Bakın. Şimdi o, o oyunda mı bir şey var? Benim internette mi sıkıntı var? Her şey olabilir. E bu arada beni çekiliş falan yapabilirim. Son siteye, o siteye ait falan yapabilirim yani. Bakın buradan verebilirim. E-coin üçüncü sezonda gelecek olan coin bende var. Nasıl sormayın. Neyse. Böyle kötü mü tuttu? Ya. Oyunda mı? Bir dakika soralım. Oyunda mı bug var? Donma, kasma yoksa benim ilk sıkıntılı mı? Direkt mesajım abi ha düzeldi. Bakın otomatik topluyor. Nereye topladı ya? Lan. Bak ha.
Arkadaşlar geçtik yapalım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Neyse. Ha bu arada arkadaşlar videomuz on sekiz dakika olmuş. Gördüğünüz gibi. Sağ olun, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bye.